Evet arkadaşlar, dalgıç pompa, e, pis su dalgıçları gördüğünüz gibi ipler hepsi mevcut. Kablar. Bunlar dalgıç attığımız paraşüt ipleri. Evet, dalgıç kelepçeleri, bunlar kalın. Evet, gördüğünüz gibi kalın. Bunlar dalgıçlar. Dalgıcın büyükleri de var şu an. Öbür tarafta. Bunlar sondaj kuyusunun ayaklı boruları.
Ne yaptık?
yüz kırk, yüz yetmiş beş, iki yüzlük,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
iki yüz yirmi beşlik. Platine.
Ben gidiyorum.
Tamam baba.
Bunlar püşit.
Bunlar ne oğlum? Şunlar ne?
O adam bir şeyler yazdı, bunu bilmiyorum.
T'ler, maşonlar.
Ben gidiyorum.
Kangal geçici, platine.
Soğuk su var mı?
Su yok vallahi, yanında da yok, bildiğim kadarıyla karşıda da yok. Millet sırayla alıyor. Bilmiyorum.
Ben şuradan mayının oraya varayım. Oradan şey alayım. Muhammed ben gidiyorum.
Tamam. Güle güle.
Sen bayramdan sonra kim makineyle çalışacaksın?
Bunlar ip. Osman'ım.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi sağ ol. Teşekkürler. Bu da çıkma fan. Aşağıda motor var. Bak o da çıkma. Gördüğünüz gibi. Yukarıdakiler püşit. Platineler hepsi mevcut. Şu yukarıdakiler de vana, plastik vana. Onların demirleri de var da şu an montajlı değil. Bu da çıkma eski. Normalde biz eski satmıyoruz da. Bunlar da ip, paraşüt ipi bunlar. Ee, normalde halat kullanıyorduk. Halatların izolesi olduğu için sıyrılıyor. Sıyrıldığı için küfleniyor. Küflendi mi halat kopuyor. Bu paraşüt ipleri biraz daha sağlam oluyor.
Abdurrezzak. Abdurrezzak. Arayı babam da.
Bunlar da kablolar.
Babam arabayla geliyor. Abi kesin sen hemen yolda beklemesin diye.
üç çarpı iki buçuk, üç çarpı dört, üç altı, üç sekiz, üç on.
Tamam ben kesiyorum dedi. Ben aradım. Aa babam geliyor hemen. Kesiverdi. Telefonu aradım.
Değişiyor durumuna göre. Bunlar da pano. Dalgıç panosu. Dalgıcın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Bunlar da ip çeşitleri. Bunlar da pis su dalgıcı. Temiz su da çeker.
Bunlar platine dalgıcın üstüne bağlanıyor. Kuyunun tam üstüne. Bunlar da geniş olan sağlam kelepçeler. Dalış kuyuya düşmesin diye. E ne yapıyorsun amcam? Nasıl durumlar?
İyi amca.
İyi. Allah'ım iyilik versin. Sağ ol, Allah razı olsun. Evet, kuyu bittikten sonra da üstüne böyle ayaklı boruyu, platinesini, vanalarını hepsini takıyoruz. Aynı bu şekilde teslim ediyoruz. İşte bunlar dalgıç motorları. Motor bunlar. Şunlar da fanlar. Bunlar da hazır platine. İstediğimiz ebatta var.